Arkadaşlar merhaba. Bugün otuz Mayıs Perşembe. Hepinize iyi günler diliyorum. Gündemle alakalı önemli haberleri sizlerle paylaşacağım. Önemli şirket haberleri var. Yeni açıklanan bilançoları var. Bilançolara ait bilgileri de özet bir biçimde sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bugün küresel risk iştahının belirgin derecede zayıf olduğu bir gün arkadaşlar. Bu sabah yurt dışı piyasalarında A B D vadelileri yüzde sıfır nokta beş ile yüzde sıfır nokta sekiz aralığında satıcılı işlem görüyor. Asya piyasaları da satıcılı arkadaşlar. Hong Kong yüzde bir civarında satıcılı, Japonya yüzde bir nokta üç civarında satıcılı, Çin tarafı da yüzde sıfır nokta bir civarında satıcılı işlem görüyor. Bize baktığımızda da bizde olumlu gelişmeler var, beklentiler var. Türkiye'nin F A T F gri listesinden çıkışı gündemde. Önümüzdeki ay böyle bir beklenti var. Kredi derecelendirme kuruluşlarının not artırımları var. Yabancı girişleri sürüyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervlerinde iyileşme gibi etkilerin BIST'i de destekleyeceği düşünülüyor. on günlük hareketli ortalamalara baktığımızda on günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyreden hisse sayısı yirmiye geriledi. Yaklaşık on gün önce bu sayı yetmişe yakındı. Bizde aslında ciddi düşüşler var. Bu düşüşler belki de önümüzdeki süreç için bir fırsat olabilir arkadaşlar. Bugün A B D tarafında kritik ekonomik büyüme verisi açıklanacak. Yarın da A B D'de kişisel tüketim harcamaları enflasyonu yani P C I rakamları açıklanacak arkadaşlar. Aylar sonrasında Nisan'da düşüş gösteren A B D enflasyon verilerinin ardından gözler kişisel tüketim harcamaları enflasyonuna çevrilecek. Enflasyon verileri piyasaların seyrinde ve faiz indirim beklentileri üzerinde etkili olacak. Yıllık manşet P C I'nin yüzde iki nokta yedi, çekirdek P C I'nin da yüzde iki nokta sekiz seviyesinde kalması bekleniyor. Bugün halka arz süreci devam eden üç şirket var. Bu halka arzlara katılmak isteyen yatırımcılar yatırım hesaplarını kontrol edebilir. Özellikle Altın Kılıç Gıda ve Süt Sanayi Ticaret A Ş halka arzında bugün son gün arkadaşlar. Horoz Lojistik Kargo Hizmetleri ve Ticaret A Ş halka arz oluyor. Yiğit Akü Malzemeleri Nakliyat Turizm İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş'de bugün halka arz olan üçüncü şirket arkadaşlar. Horoz Lojistik ve Yiğit Akü yarın da halka arz süreci devam edecek ama Altın Kılıç bugün son gün. En son açıklanan finansallarda Korsa'nın finansalları açıklandı. Korsa iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide net dönem karı otuz üç milyon altı yüz dokuz bin T L oldu. Korsa'nın iki bin yirmi üç ilk çeyrekteki net karı otuz üç milyon yedi yüz otuz sekiz bin T L idi.
Kordsa'nın satış gelirleri iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde yüzde on beş azalarak iki yüz otuz dört milyon dolar olarak gerçekleşti. Kordsa'dan yapılan açıklamaya göre lastik, inşaat ve kompozit güçlendirme liderinin satış gelirleri iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde Asya Pasifik lastik güçlendirme üreticilerinin yüksek stoklarından oluşan hacim baskısı, burada iki bin yirmi üç yılı ilk çeyreğine göre yüzde dört daralma var. Lastik güçlendirme segmentindeki fiyat rekabetinin devam etmesi ve lastik güçlendirme segmentinde ham madde fiyatlarının iki bin yirmi üç yılının ilgili dönemine göre yüzde otuz aşağıda gerçekleşmesi nedeniyle yüzde on beş azalarak Kordsa'nın satış gelirleri iki yüz otuz dört milyon Amerikan doları olarak gerçekleşti. Brisa finansallarını açıkladı. Brisa iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide net dönem karı beş yüz doksan sekiz milyon T L oldu. Brisa'nın iki bin yirmi üç ilk çeyrekteki net karı beş yüz yirmi iki milyondu. Şirketin yılın ilk üç aylık döneminde cirosu yedi buçuk milyar T L seviyesinde gerçekleşti. iki bin yirmi iki yılında bünyelerine kattıkları Arvento mobil sistemleri ile hizmet verdikleri cihaz sayısı sekiz yüz binin üzerine çıkmış arkadaşlar. Ülker finansallarını açıkladı. Ülker iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide net dönem karı iki milyar yüz altmış yedi milyon T L oldu. Ülker'in iki bin yirmi üç ilk çeyrekteki net karı iki milyar iki yüz yirmi beş milyon T L idi. Türkiye operasyonlarının ciro içindeki payı yüzde altmış sekiz buçuk, ihracat ve yurt dışı operasyonlarının ciro içindeki payı da yüzde otuz bir buçuk oldu. Türkiye'de dokuz, yurt dışında da dört fabrikada üretim yapıyor Ülker. Enflasyon düzeltmesi uygulayan şirket geçen yıl aynı dönemde sekiz yüz doksan beş nokta altı milyon T L olarak açıkladığı net karını geriye dönük olarak iki milyar iki yüz otuz milyon T L olarak düzeltti. Şirket iki bin yirmi dört birinci çeyrekte üç milyar altı yüz yetmiş milyon T L net esas faaliyet karı elde etmiş olup bu kar finansal borçlarının yüzde on nokta yedisini karşılamakta. Şirket ayrıca enflasyon düzeltmesi sebebiyle bir milyar üç yüz yirmi milyon T L net parasal pozisyon kazancı elde etti arkadaşlar. Şok Marketler finansallarını açıkladı. Şok Marketler iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide net dönem karı on bir milyon sekiz yüz doksan bin T L oldu. Şok Marketlerin iki bin yirmi üç birinci çeyrekteki net karı bir milyar altmış sekiz milyon T L idi. Yılın ilk üç ayında yeni açılışlarla mağaza sayısını Şok Marketler on bin yedi yüz seksen dokuza yükseltti. iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde otuz yedi nokta iki milyar T L ciroya ulaştı. Yani ciroya göre baktığımızda net karı bayağı bir düşük kaldı. on bir milyon sekiz yüz doksan bin T L net kar açıkladı. Enflasyon düzeltmesi uygulayan şirket geçen sene aynı dönemde üç yüz doksan dokuz nokta bir milyon T L olarak açıkladığı net karını geriye dönük olarak bir milyar altmış sekiz milyon T L olarak düzeltti. Şirketin ayrıca enflasyon düzeltmesi sebebiyle iki nokta dokuz milyar T L net parasal pozisyon kazancı etkili oldu. Şirket T M S yirmi dokuz enflasyon muhasebesine tabi iki bin yirmi dört yılı beklentilerini de paylaştı. Buna göre iki bin yirmi dört yılında yüzde beş satış büyümesi, yüzde iki buçuk FAVÖK marjı ve Ciro'nun da yüzde iki buçuk, yüzde üç seviyesinde CAPEX beklenmekte. Yani burada CAPEX dediği yatırım harcaması arkadaşlar. Rubenis Tekstil finansallarını açıkladı. Rubenis Tekstil iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide olmayan net dönem karı elli üç milyon sekiz yüz yirmi iki bin T L oldu. Rubenis Tekstil'in iki bin yirmi üç birinci çeyrekteki zararı otuz iki milyon sekiz yüz yirmi üç bin T L idi. Avrupa Yatırım Holding iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı kırk dört milyon T L. Avrupa Yatırım Holding de iki bin yirmi iki yılında kırk beş milyon T L net zarar açıklamıştı. Özak Gayrimenkul'da vergi dairesine sunduğu tabloda iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık dönem net karı dört yüz altmış dört milyon T L oldu. Bu sabah da Petkim finansallarını açıkladı. Petkim'in finansallarını ayrı bir videoda daha detaylı olarak sizlere paylaşmaya çalıştım. Petkim iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide net dönem karı sekiz yüz yetmiş milyon T L oldu. Petkim'in iki bin yirmi üç ilk çeyrekteki zararı üç nokta üç milyar T L idi. Petkim iki bin yirmi dört yılının ilk çeyrek döneminde yüzde on bir buçuk düşüşle beş yüz beş bin ton brüt üretim gerçekleştirdi. Şirket geçen yılın aynı döneminde beş yüz yetmiş bin yedi yüz otuz ton üretim yapmıştı. Petkim'in faaliyet raporunda yer alan verilere göre geçen yılın ilk çeyrek döneminde dört yüz otuz dört bin dört yüz yirmi yedi ton olan satış miktarı bu yıl dört yüz elli bir bin sekiz yüz otuz dört tona yükseldi. Net satış tutarı da on altı nokta altı milyar T L seviyesinde gerçekleşti. Geçen yılın aynı döneminde bu tutar on altı nokta üç milyar T L olmuştu. En son sekiz şirket finansallarını açıkladı arkadaşlar. Şimdi şirket haberlerinde Vestel Beyaz Genel Kurulu Yönetim Kurulu'nun iki bin yirmi üç yılı kar dağıtımı ve kar dağıtım tarihine ilişkin teklifini onayladı. Hisse başına sıfır nokta altmış beş T L net nakit temettü ödemesi yapılacak. Ödeme tarihi yirmi dokuz sıfır yedi iki bin yirmi dört arkadaşlar. Borsada işlem gören şirketlerin iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık döneme ilişkin konsolide olmayan finansal sonuçlarını son gönderme tarihi on bir Haziran iki bin yirmi dört. Konsolide finansal sonuçlarını son gönderme tarihi de yirmi bir Haziran iki bin yirmi dört. Bugün açıklanması beklenen finansallarda Petkim vardı. Petkim sabah yedi buçuk gibi finansallarını açıkladı. Tabgıda finansallarını bugün açıklaması bekleniyor. otuz bir Mayıs'ta Doğuş Oto'nun finansallarının açıklanması bekleniyor. üç Haziran'da Polisan Holding'in, beş Haziran'da Türk Telekom'un, altı Haziran'da da Akenre'nin finansallarının yani iki bin yirmi dört birinci çeyrek finansallarının açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Gün içerisinde önemli gelişmeler oldukça bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.